Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba.
Gece saat üç sıraları mezarlığa gidiyoruz. Nereden aklımıza estiyse. Haberin yok mu, mezarlığa gidiyoruz.
Ya kardeş ne mezarlığı, bir yere gidiyor dediniz ya. Allah için beni sağda indirin ya. Nereye geldik ya?
Vallahi, vallahi Emre Ramazan dediğine göre o mezarlıkta garip garip olaylar yaşanıyormuş yani.
Oğlum ben yatağımda yatıyordum. Ne istiyorsunuz oğlum benden siz bu saatte ya?
Arkadaşlar başımıza bir şey gelirse Ramazan sorumludur. Şimdiden söyleyeyim. Videoda söylüyorum yani, sonradan polisler falan araştırma falan yaparsa Ramazan sorumlu.
Her şey sizin için.
Her şey bizim için mi? Emre sen de bir şeyler söyle de.
Benim hayatımda kim sorumlu? Bana bir şey olursa kim verecek?
Vallahi kardeş bilmiyorum. Neyse arkadaşlar artık gideceğiz, bir yola girdik. Geri dönüş yok. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olun arkadaşlar. Bol bol yorum yapın.
Sonuna kadar izleyin videoyu. Gördüğünüz olayları yoruma yazın.
Evet arkadaşlar.
Dayı yüz elli beşe şikayet edin bu ikisini Allah için ben ne?
Dayı buraya polis bakmıyor, jandarmayı arayacağız.
Abo polis yok mu jandarma mı?
Yok, jandarmayı arayacağız.
Lan nereye geldik oğlum biz? Burası neresi aman Allah.
Aman aman nerelere geldik. Neyse arkadaşlar mezarlıkta görüşürüz.
Mezarlık yok oğlum bura yok.
Arkadaşlar mezarlığa geldik.
Şu anda mezarlıktayız.
Emre gel. Şu anda mezarlığa geldik arkadaşlar. Giriyoruz içeri. Bütün güvenlik önlemlerini aldık arkadaşlar. Üç kul Allah bir elham.
Vay Allah.
Tövbe yarabbim. Lan gelsenize.
Bu yavşa ben. Oğlum bir dakika, bir dakika.
Önce arkadaşlar önce bir dua okuyarak girelim.
Evet bir dakika susun.
Arkadaşlar.
Ram ses geldi Ömer, Allah için ses geldi Ömer, Allah için gidelim Ömer.
Emre oğlum bir dakika.
Tamam hacı ben ortanıza geleyim hele. Ömer dur ortanıza geleyim hele.
Neyden korkuyorsun?
Arkadaşlar şu anda
Ömer elini tut hele Ömer. Ömer telefonum yok.
Ramazan oğlum.
mezarlığa girdik bakın.
Telefonum yok lan.
Ramazan oğlum ben
Şey yapmayın gelin.
Telefonum yok.
sana ne diyeyim kardeş, niye?
Gelsene ya.
Arasana beni bir.
Ya sen bu içeriği nereden buldun kardeş ya?
Gelsene ya. Arabadadır belki.
Oğlum o ne lan koş.
Anne!
Oğlum lan.
Anne!
Emre dur, sakin ol.
Altıma işeyeceğim köpek.
Dur oğlum, kuşlar uçuyor. Dur dur.
Ramazan telefonum yok.
Lan bende bende. Bende değil lan sen telefon.
Kardeş gelir misiniz ya?
Arasana bir dakika. Oğlum sen telefona gidiyorsun.
Ramazan sen bizi mezarlığa getiriyorsun, sen korkmuyorsun.
Kardeş ben mi korkuyorum? Bunlar demiyor.
Ramazan Ö Ömer. Ömer köpek sesi geldi. Ömer gel hele Ömer. Ömer!
Ömer.
Ömer!
Ramazan.
Çek, çek. Evet arkadaşlar şu anda sesler geliyor. Kurbağa sesi.
Ramazan. Ramazan Emre nerede?
Emre, Emre yok lan.
Emre!
Lan Emre.
Sen burayı göstermesem diyor.
Lan Emre yok.
Emre!
Emre ne oldu lan? Lan Emre.
Lan sen çocuğu niye yalnız bıraktın?
Lan oğlum elimi bıraktı bir yere gitti lan.
Lan Ramazan oğlum sen bizi nereye getirdin oğlum lan, bu ne lan?
Lan ne oluyor oğlum, Emre nerede lan?
Emre!
Emre!
Sesimiz geliyor mu Emre, ses ver.
Emre! Emre yok lan, gel gidelim oğlum, Emre'yi arayak lan Emre.
Oğlum bu ne? Lan Ramazan sesi duyuyor musun lan?
Oğlum gel gel gel, fazla uzaklaşma, gel gel. Gel gel Emre bu taraflarda.
Oğlum yok, bu tarafa gitti lan.
Koştu salak, nereye koştu bu koca tarlanın içinde ya?
Lan oğlum çocuk korkudan gitti. Çocuğa hak veriyorum ben.
Oğlum korkudan gitti de tek başına gitti lan. Emre! Gel gel. Gel bu tarafa bak gel. Lan
Emre sesimize gel Emre.
neredesin?
Emre.
Ses ver lan.
Arkadaşlar bu sefer Ramo'yu da kaybettim. Lan Ramazan.
Ömer.
Lan neredesin lan?
Ömer sesime gel.
Lan Emre'yi burun derken sen kayboldun lan. Lan burası neresi? Nereye geldim ben? Ramazan. Abo. Lan Ramo. Lan o ne lan? Ramo.
Tek kaldım burada. Ömer! Emre.
Ramazan yanıma gel, yanındayım.
Emre bu taraftan. Emre!
Ramazan ayağım burkuldu Ramazan.
Lan ne oldu sana lan?
Ramazan kalbim duracak, birini gördüm Ramazan, Allah için gidelim Ramazan, beni kaldır.
Emre. Emre dur oğlum dur.
Ramazan.
Sana ne oldu lan?
Ramazan gidelim.
Oğlum Ömer'le öbürü yok, Yunus yok.
Bir boş yer ona, burada kalsın, burada kalsın. Lan biri var orada.
Dur dur. Lan neredesin? Ömer ses ver lan.
Aa orada biri var. Ömer sen misin?
Ömer sen sen ses ver.
Lan gel lan gel.
Koş koş Ömer orada.
Lan koşamıyorum, ayağım burkulmuş.
Salak beni niye almıyorsun lan?
Lan sen neredesin oğlum?
Lan gel Allah için gidelim ya.
Oğlum niye beni bırakıyorsun lan orada?
Gelin oğlum ya. Tut.
Ha gidelim gel gidelim gel gel gel.
Tut bırakma beni, tut
Gel gel
Lan oğlum.
tut.
ya.
Üçümüz yan yana kalalım, tut tut.
Kardeş yol nerede? Yolu bilmiyoruz ki.
Oğlum sizler kayboldunuz lan.
Hadi gidelim hadi Allah için yeter lan Ömer babama Allah için diyorum bak.
Bak arkadaşlar bu videoda bak söylüyorum, başımıza bir şey gelse Ramazan sorumlu. Bak tekrar söylüyorum.
Arkadaşlar ben de bilmiyordum bu kadar olacağını.
Hadi gidiyor hadi gidiyor hadi.
Sesler geldi.
Hadi lan adam evde kal.
Lan dur dur. Yolumuzu bilmiyor. Nereye gidiyorsunuz ya?
Lan Allah için gel ya.
Karanlık.
Gel şurada ışık bir yer bir şey var sanki.
Bu taraftan bu taraftan bu tarafa gidiyor.
Oğlum o tarafta.
Bu tarafa gidiyor, bu tarafta. Ben yanlış hatırlamıyorsam bu tarafa.
Yürüyün yürüyün arkadaşlar, böyle olacağını bilmiyordum. Burası çok fena.
Arkadaşlar bakın.
Hiç kimse kaybolmuş mezarlık.
Arkadaşlar bu videoya bol bol yorum yapın, beğeni yapın arkadaşlar. Bakın sizin için gece saat üç mezarlığa geldik.
Hadi hadi.
Hakkımızı verin arkadaşlar.
Oğlum bir eve gidelim de bu.
Ramazan'a uyduk ama başımıza bir şeyler gelecek.
Lan bu taraftan geldik, bu taraf.
Bu dur hele, orada bir ses geliyor. Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum orada?
Dur lan. Lan oğlum. Lan ne oluyor orada?
Ömer. Ömer gel, sen niye arkada kalıyorsun?
Allah'ıma kalbim duruyor.
Ramazan.
Hadi gidelim Allah
Ramazan ben garip garip sesler duyuyorum.
Oğlum oradan bir şey geçti lan.
Oğlum sen bizi nereye getirdin ya?
Lan gidelim lan gerizekalı gidelim ya.
Oğlum oradan bir şey geldi lan.
Gidelim ya.
Oğlum garip garip sesler geliyor. Vallahi bak.
Kapat şu kamerayı yeter oğlum ya.
Bir şeyler geçti, dur lan dur.
Vallahi bak ben korkmaya başladım. Ben bu kadar beklemiyordum arkadaşlar ya.
Ben arabayı gördüm, ben arabaya koştum.
Lan araba nerede?
Orada orada orada.
Oğlum bak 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 orada bir şey var.
La oğlum bak sen biliyorsun burada garip garip olaylar yaşanmış.
Köpek sesleri geldi.
Halen bizi buraya getirdi. Ben sana anlamıyorum arkadaşlar, ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Oğlum ne yapayım böyle? Videolar tutuyor dediler bize. Keşfedin. Ama ben de beklemedim böyle olacağını.
Ne oluyor lan? Lan Emre gene kayıp. Ya bu çocuk ne kadar salak ya.
Koştu arabaya doğru koştu herhalde.
Ya bu korkudan var ya, yemin ederim başımıza iş açacak abi bunun korkusu. Lan neredesin? Ramazan. Ya Allah sen cezanı vermesin. Bizi nereye getirdin ya sen?
Ya sus oğlum, sesler geliyor zaten ya.
Ya oğlum.
Lan biri var orada, Allah'ıma ben gidiyorum kardeş. Ha?
Lan oğlum orada birileri gidiyor lan.
Allah!
Arabaya kaçıyor.
Araba çarptı lan.
Lan burada gelin salak var burada.
Araba nerede oğlum?
Oğlum koş koş koş. Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Koş Allah'ım koş koş. Bana bak bana bak. Emre koş Emre Emre koş Emre Allah.
Lan dur.
Allah koş koş lan.
Burada
Lan bana bak. Oğlum arabaya bin arabaya.
Lan.
Lan arabaya bin. Lan arabaya bin lan.
Kapıyı kilitleyin.
Oğlum lan lan kilitle kilitle kilitle.
Bekle bekle.
Allah.
Ramo bas kardeş bas ya.
Tamam tabii.
Ya Allah
Ya Ramazan
Oğlum dur lan.
senin belanı vermesin ya.
sen helal olsun ya.
Oğlum ne oldu lan orada? Ömer. Eve gidelim
Ya Ramazan.
Abi kapıları kilitleyin hele bir dakika bir saniye.
oğlum, eve gidelim.
Kapıları kilitle kardeş. Arabayı çek.
Ya bassana gerizekalı, hala gaz veriyorsun ya.
Lan bas lan. Arkadaşlar ben buramın onun aklına lan.
Araba durdu, araba durdu.
Lan ne oluyor?
Dur araba gidiyor.
El freni indirdin mi?
Ya dur dur arabaya bir şey oldu. Oğlum yürü lan yürü.
Ya yemin ederim kalbim yenecekti. Ramazan bu, bu ne kardeş ya?
Elime diken battı ya, yemin ederim kanıyor ya.
Kardeş çok nasıl bir yere geldik biz lan. Ben de beklemiyordum oğlum böyle olacağını.
Ya gece saat üçte mezarlıkta ne işimiz var bizim arkadaş, ben anlamıyorum, başka bir şey yok muydu ya? Ya millet evinde yatıyor, sen mezarlığa gelmişsin ya.
Abi, abi o neydi? O beyaz ışığı neydi ya?
Geçti geçti oğlum orada
Koştu abi.
Ee kardeş o neydi ya, ben onu zaten gördüm.
gözün oradan kaldı ya.
Ne yapıyordu, ağacın orada duruyordu. Bir de bize baktı lan, yüzünü tam görmeden neydi o kardeş, ben anlamadım ya.
Abi benim, benim bileğim çok kötü, hastaneye gidelim ya.
Dur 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 dur.
Hastaneye gidelim abi, hastaneye.
Oğlum herkes kayboldu sonra buluştular.
Kardeş gece rüyama girerse Ramazan ben sana biliyorum.
Lan hastaneye gidelim, ben bileğim çok kötü.
Arkadaşlar Arkadaşlar videoya bol bol yorum yapın.
Ne gördü sen gel ya.
Ya Allah için ne yorum Ömer, dur hele altımıza ettik ya.
Beğenin arkadaşlar, bu Ramazan'ın bize çektirdiklerini valla fitil fitil burundan getireceğim arkadaşlar.
Oğlum ben etrafa bakamıyorum. Nereden gidiyorduk buradan?
Sağa dön, sağa dön.
Aa, bak yolu da kaybettik.
Sol sol.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Bol bol yorum yapın arkadaşlar. Ramazan bize valla neler yaptı bilmiyorum ama kendinize iyi bakın.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evin yolu da yok lan.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.